Hazreti Ali, Ala İbni Ziyad'ın evine gitmişti. Ala, ey müminlerin emiri, Asım'dan senin önünde şikayetçiyim. Ne şikayetin var? Dünyayı terk etmiş, eski elbiseler giymiş, bir köşede inzivaya çekilmiş. Her şeyi ve kendisi bırakmıştır. Onu getiriniz dedi Hazreti Ali. Asım'ı getirdiler. Ali radıyallahu anh ona, ey kendi canının düşmanı, şeytan senin aklını çalmış. Niçin hanımına ve çocuklarına acımadın? Acaba Allah'ın sana helal ettiği dünyayı temiz nimetlerden faydalanmasına razı olmayacağını mı hayal ediyorsun? Sen Allah'ın nezdinde bundan daha küçüksün. Hemen evine dön buyurdular. Asım, ey müminlerin emiri, sen de benim gibisin. Sen de kendini sıkıntıya atıyorsun. Hayatı kendine güçleştiriyorsun. Yumuşak bir elbise giymiyorsun, lezzetli yemek yemiyorsun. Ben de senin yaptığını, aynısını yapıyorum. Senin gittiğin yoldan gidiyorum. Yanılıyorsun Asım. Ben senden farklıyım. Benim senin sahip olmadığın bir mevkiim var. Ben önderlik ve hükümet elbisesini giymişim. Hakimlik ve önderlik vazifesi başka vazifedir. Allah adil yöneticilere milletinizin, halkınızın en zayıf tabakasının yaşantısını şahsi hayatınıza ölçü ediniz buyurmuştur. Önderler fakirlik ve yoksulluğun bu sınıfa fazla tesir etmemesi için halkın en yoksulu olarak yaşarlar. Benim bir vazifem, senin ise başka bir vazifen vardır. Ya Asım, dikkat et.